Buradan insan haklarına geçelim. Bu hafta insan haklarında ne var diyelim.
Havamızı kaybetmeden hemen bu <laughs> duygusal hava içerisinde
Havamız. <laughs> Evet, bu duygusallık içinde insan haklarında bakalım.
yapılan birkaç faaliyetten bahsedebiliriz. Bu insan hakları, 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde bazı aktiviteler olacak demiştik zaten. Duyurularını yapmıştık. Katılım için teşvik etmiştik yani yararlı olacak şeklinde. Strasbourg'da ve Lyon şehirlerinde onların da görsellerinden bazı parçalar sunabilirsek çok güzel iki gösteri yapıldı 10 Aralık'ta. Bu Lyon'da Kızıl Meydan veya Kırmızı Meydan olarak geçen değil mi? Belcourt Meydanı'nda.
Place Bellecour.
Hı hı.
Evet.
Belcourt Meydanı'nda yani harika bir, benim videodan, fotoğraflardan görebildiğim kadarıyla güzel bir etkinlik. Orada çok anlamlı bir basın bildirisi okundu. Ve aynı zamanda Strasbourg'da AHİM önünde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde Almanca, Türkçe, İngilizce ve Fransızca bildiriler okundu. Yani basın bildirileri okundu. Yani güzel, anlamlı gösteriler olmuş oldu. Yani dikkat çekme adına. Onun dışında yine bizim duyurduğumuz Collectif DDH ve Assedel İşbirliği'nde Profesör Doktor Eser Karakaş'la Türkiye'de din ve vicdan özgürlüğü bağlamında Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Teşkilatı, bunun konumu, onunla ilgili bir saatlik bir webinar oldu. Yani görebildiğim kadarıyla gayet güzel bir katılım vardı. Güzel bir program oldu. İşte Eser Hoca'nın bir sunumu oldu. Yarım saat kadar. Ondan sonra sorular alındı. Yaklaşık böyle 6-7 soru, ilginç sorular geldi. Orada canlı olarak izleyicilerden.
Mesela abi.
Yani en başta mesela şu, Eser Hoca şuna dikkat çekti. Yani Diyanet İşleri ile din ve vicdan hürriyeti ayrı bir şey. Yani din ve vicdan hürriyetinin bir parçası değil Diyanet İşleri Teşkilatı. Ona dikkat çekti. Diyanet tabii devletin kontrolünde bir yapı. Yani özgürlükten çok belki bir sınırlama gibi. Devletin eskiden dindar insanları, yani Sünni Müslüman dindarları belli bir çerçevede tutmaya çalıştığı bir aygıt olarak daha çok kullanılıyordu. İlk kuruluş amacı ve uzun yıllar kullanılma şekli bu oldu. Şimdiki iktidar onu daha farklı olarak kullanıyor. Tek başına güç sahibi olduğu için kendi siyasi amaçları uğruna bir işte siyasi propaganda malzemesi olarak yaptığı faaliyetleri tasdik edici, ondan sonra destekleyici bir unsur olarak kullanıyor.
Hı hı.
Yani dinden de o anlamda bir destek alıyor. Tamamen siyasileşmiş vaziyette. Yani
Tabii böyle soruların ne vardı böyle?
AHİM'in konumu vardı. AHİM nasıl yaklaşıyor Türkiye'deki Diyanet İşleri Teşkilatı'na? Orada birkaç karardan örnek verildi. Yani Diyanet'le ilgili verilmiş kararlardan. Ondan sonra finansmanın nasıl olması lazım bu Diyanet'in ve camilerin mesela, onunla ilgili sorular vardı. Bu Türkiye Diyanet İşleri Teşkilatı Avrupa'da diğer radikal hareketler gibi acaba burada da bir yasaklanabilir mi? Bir yasaklamalar söz konusu şimdi. Hatta işte bir Bozkurtlar Hareketi'ni Fransa yasakladı. Öyle bir haber medyaya düşmüştü.
Hı hı.
Bunun gibi Diyanet İşleri Teşkilatı'na da buradaki kolları var, DİTİB gibi. Bunlar da böyle bir şeye maruz kalabilir mi diye.
Böyle sorular oldu. Onlara güzel cevaplar verildi.
Ki zaten bununla alakalı bir şeyler var zaten camiler.
YouTube kanalımızdan bakılabilir.
Çünkü kapatılması hani istenilen camiler var. Onun arasında da
Evet.
Türk camileri de mi var?
DİTİB de var yani.
Şöyle toptan
70 cami diye ben duydum. 70 cami şey altında, mercek altında. Bunun 18'i her an kapatılabilir diye bir haber görmüştüm.
yani Diyaneti yasaklama gibi bir şey herhalde şu an söz konusu değil veya DİTİB'i ortadan kaldırma değil ama imamların Fransa'dan olmasıyla ilgili çalışmalar var. Yani 1-2 yıl içinde bunu artık netleştirecekler.
Ama kapatılma da var yani.
Tabii olabilir.
Bir de şey bunu bu hani sağcı şeyde hani milletvekili de bunlar direkt hani Erdoğan'ın şeyi hani propaganda kanalları olduğundan dolayı hani olmaması gerekir gibisinden.
Evet. Doğru.
Yani onu tabii ki yapabilir yani buradaki iktidar ama yerine alternatifi koyması lazım. Yani bu kadar şimdi artık kaç milyon, milyon değil de yüz binlerce işte Türk göçmen var burada. Az önce dedik yani göçmenlik. Onların da tabii bir dini organizasyon ihtiyaçları var.
Tabii.
DİTİB çekildiği an ne olacak? Yani bu kadar insan ne yapacak? Nasıl bir tepki olacak ona karşı? Bunları da değerlendirmeleri lazım. Onu daha kontrol altında tutacak bir yapı herhalde olabilir.
Bu arada
Belli konularda uzlaşırlar. İşte fişleme yapmalarını engellerler. Yani işte sınırlarını çizmeye çalışırlar. Çünkü çok çok farklı amaçlarda kullanılıyor artık bu imamlar.
Evet.
Türkiye tarafından gelen imamlar bölgedeki Türk cemaat hakkında, Türk topluluğu hakkında bilgi fişleri hazırlayıp depoluyor bunları. Belli yerlere iletiyor. Bu da yani Fransa'nın aslında egemenlik haklarına aykırı. Yani bir anlamda casusluk faaliyeti yani öyle değerlendirilebilir. Buna hiçbir egemen devlet, hiçbir güçlü devlet, ciddi devlet müsaade etmez, izin vermez.
İzin vermez.
Yani söz konusu bile olamaz.
Tabii.
Ya buna benzer konular bir saat, son yarım saat soru cevap şeklinde bence gayet güzel. Fransızca tabii.
tabii ki. Ama o YouTube kanalında Collectif DDH'ların YouTube kanalı linkini de chatten alabilirsek
Fransızca pratiği için de yararlı olabilir. Paylaşalım. Evet, hala bilmeyenler olabilir. Evet, paylaşalım.
işte onlar da girerler,
<laughs> Doğru.
İyi olur.
bakarlar. Ve bunu hani ilgili olan arkadaşlarınızla paylaşabilirler.
Doğru. Evet.
Bilirsiniz sayın seyircilerimiz.
Kesinlikle. Yani bu konuları merak eden, Türkiye konularına ilgi duyan dostlarımız olabilir. Onlara yani bakın böyle bir şey var diye oturup onlar da baştan sona izleyebilir veya kısaca orada parçalar halinde konu konu inceleyebilir.
Şu konu diye.
Niyetimiz tabii bu tarz webinarları, internet üzerinden seminerleri sürdürmek, devam ettirmek. Yani Eser Karakaş Hoca ile kabul ederse, devam etmeyi düşünürse onunla olabilir, vakti müsaitse veya başka kişilerle. Buna benzer Türkiye ile ilgili insan hakları konularında, insan hakları çerçevesinde böyle canlı olması tabii ayrı bir güzellik katıyor. O anda soru sorabiliyorsunuz.
Soru cevap. Evet.
Yani aklınıza takılan bir soru varsa güzel bir fırsat.
Evet. Güzel.
Önceden bu tarz bir konferansa katılmak için yani şehrinizi <laughs> değiştirmeniz gerekiyordu. Seyahat edeceksiniz, ona katılacaksınız, geri döneceksiniz. Şimdi evinize geliyor, eve geliyor.
Evet.
Yani canlı olması gerçek bir seminere katılma duygusu hissettiriyor. Bu var. Yani 10 Aralık böyle geçti. Gayet güzel etkinliklerle. Birkaç önümüzdeki dönem etkinlik var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu Türkiye Mahkemesi, Türkiye Tribünali diye daha önce de bahsettiğimiz güzel bir girişim var.
Bu 2021 yılının bahar aylarında bir duruşması olacak bunun Türkiye'deki insan hakları ihlalleriyle ilgili olarak. O zamana kadar da belli konularda hem seminerler düzenliyorlar hem de raporlar hazırlıyorlar. İlk canlı seminer, webinar denen seminer geçtiğimiz aylarda yapılmıştı. İkincisi 16 Aralık'ta, ne zamana denk geliyor? 16 Aralık, 3 gün sonra <laughs> çarşamba mı oluyor?
3 gün sonra. Evet.
Çarşamba gününe. Türkiye'deki kaçırılmalar konusunu inceleyecekler bu webinarda da. O katılımcılar arasında bu Yusuf Bilge Tunç var. 1,5 yıla yakın zamandır haber alınamıyor yani. 2019'un yaz aylarında ortadan kayboldu. Kaçırıldı. Yani çok net kaçırıldığı biliniyor. İşte ailesi polise gidiyor. Polis bir şey yapamayız diyor. Başka yerlere gidiyor. Hiç cevap alamıyor. Kaçırılmış onlarca insandan birisi bu Yusuf Bilge Tunç. Onun babası katılacak orada. Konuşmacılardan biri o olacak. İşte moderatörü zaten eski Belçika Başbakan Yardımcılarından bu Türkiye Tribünal'ın öncülerinden Johan Vande Lanotte diye bir şahıs. Human Rights Watch Türkiye Direktörü Emma Sinclair-Webb orada konuşmacılardan biri olacak. Eren Keskin, İnsan Hakları Derneği'nin eş başkanı. Yani böyle önemli bir 3-4 katılımcıyla birlikte bu konuyu ele alacaklar. Ben bunun linklerini chatten paylaşacağım. Daha sonra YouTube'da açıklamalar kısmına da orada da paylaşacağım. Zoom ve YouTube üzerinden erişilebiliyor. Şöyle bir fark var. Zoom'dan erişilirse Türkçe tercümeye de, yani simultane tercümeyle de dinleme imkanı var Zoom üzerinden. YouTube'dan sadece İngilizce olacak. İkisi de canlı olarak mümkün. Ben ikisinin de linkini birazdan paylaşacağım. Diğer bir konu herhalde bu şeyden bugün Hidayet Karacabey, Samanyolu Yayın Grubu Başkanı 6.
Evet.
yılını doldurdu.
6.
Bugün yıl dönümüydü maalesef.
Doldurdu. 7. yılına girmiş.
7. yıla girmiş oldu. Bu 15 Temmuz denen olaydan önce içeri alınmış birisi.
Evet.
Yani bu sanki 15 Temmuz aslında bu haksızlıkların, hukuksuzlukların bir başlangıcı gibi algılanabiliyor veya onunla doğrudan bağlantı kurulabiliyor ama bundan çok daha önce başlamış Türkiye'de hukuksuzluklar var.
Evet. Başlamışmış.
Onların bir örneği. Kendisi işte müebbet cezaya mahkum edildi ve evet, oradaki suçlamalar işte dizi yoluyla mesajlar verilmesi, bazı
Bir diziden. Evet. Evet. Bir diziden dolayı.
Dizinin senaryosundaki küçük geçen küçük bir şey için.
Kelimelerde evet bir kelimeden dolayı
Aynen.
yani bu gerçekten yani dünyanın herhangi bir yerinde, yani demokratik hukuk devletinde bunları anlatsanız gülerler herhalde.
evet. Böyle.
Yani bir dizi senaryosundan, dizide verilmiş bazı, orada geçen bazı repliklerden veya dizinin hazırlık süreci o bile olsa, yani ona sordum buna sordun gibi. Bu anlaşılabilir bir şey değil. Bunlardan dolayı tabii ki yani siyasi nedenlerle çok net, yani yargının siyasetin kontrol altında olmasından dolayı 6. yılını doldurdu ve bu tekrar bu hukuk düzeni geri gelene kadar Türkiye'de de kalacak gibi görünüyor.
7. yılında evet.
Yani siyasi rehine belki bir anlamda öyle diyebiliriz. Onu da burada hatırlatmak, zikretmiş olalım, dua edelim diye düşündük.
Zikretmiş olalım. Evet.